Çin'in Xi'an şehrindeyim. Bugün terrakota askerlerine gideceğim. Ee, şimdi otobüs durağına gidiyorum.
乘客朋友们，你们礼让斑马线，文明西安。
Bir saatten fazla süren yolculuktan sonra terrakote askerlerinin olduğu yere geldim. Şimdi muhtemelen bilet sırasına gireceğim. Bileti aldım. Ee, bu arada giriş ücreti yaklaşık yirmi beş dolar. Pek sıra yok şansıma. Şimdi içeri gireceğim. Şimdi içeri girdim ama dört beş tane farklı bina var. Ee, artık sırasıyla gezeceğim. Hmm. İlk girdiğim an böyle. Bu askerler Çin'in ilk imparatoru tarafından yaklaşık iki bin üç yüz yıl önce yapılmış. Onun mezarını korumak için. Ee, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında da bir çiftçi tarafından burası ilk bulunmuş. Çiftçi su bulmak için e, toprağı kazarken askerleri buluyor. Sonra devlet e, olaya el atıp kazı çalışmalarını başlatıyor. Askerler normalde boyalıymış ama havayla temas edince boyalar gitmiş. Onun için e, yerin altında hala bilinen iki bin kadar asker var ama bilerek çıkartmıyorlarmış. E, çıkartılmış olan ise yedi bin, toplamda da dokuz bin deniliyor. Bütün bu askerlerin yapımında yaklaşık yedi yüz bin kişinin çalıştığı ve onlarla birlikte belki de Burayı inşa eden her kim varsa hepsinin öldürüldüğü söyleniyor. Çünkü burayı, buranın gizli kalmasını istemişler. Ee, askerlerin yapımı bittikten sonra üstünü kalaslarla kaplamışlar. beş ya da yedi metre yüksekliğindeki kalaslarla. Ama orayı her kim bulduysa, ilk kim bulduysa yani askerlerin elindeki silahları almışlar. Genel olarak bilgiler böyle. Güzel yer ama tabii kalabalıkta gezmesi çok zor. Qin Shi Huang Çin'in ilk imparatoru. O ölmeden önce bu askerleri yaptırmış. Mezarını koruması için. Onun mezarı da buradan bir iki kilometre uzakta diyorlar ama nerede olduğu bilinmediği için daha gün yüzüne çıkartılmamış. Bana pek inandırıcı gelmiyor. Yani bu devirde nerede olduğunu bulamıyorlarsa bilmiyorum ama öyle söyleniyor. Başka bu askerlerinin askerlerin hepsinin yüzü birbirinden farklı. Hiçbiri aynı değil. Enteresan, biraz da mistik bir yer. Bu heykeller kilden yapılma. Dediğim gibi aslında onlar boyalıymış ama havayla temas edince boyalar uçmuş. Yerin altındaki kalan askerler bilerek çıkartılmıyormuş. Bu askerlerin yanında at heykelleri de yapılmış. Yani sanki savaşa gider gibi hepsi hazır bekliyor. Bu bahsettiğim yüksek kalaslar muhtemelen bu karşıda gördüğünüz gibi olanlar. O kalaslar böyle boydan boya bu askerlerin üstünü kaplıyormuş. Burası ilk bin dokuz yüz yetmiş dört yılında bir çiftçi tarafından bulundu demiştim. O gün bugün hala e, kazı çalışmaları devam ediyor.
啊，到目前为止，有三种人能下到俑坑里面。
Muhtemelen de ince işçiliği ya da araştırmayı burada yapıyorlar.
Biraz önce burayı gezmiştim. Şimdi şu sağda iki yer var. Önce bu karşıdakine gideceğim. Burası müze alanıymış. Böyle farklı farklı salonlar var. Gördüğünüz gibi İngilizce bilgi pek yok. Onun için detaylıca anlayamıyoruz. Bu askerleri daha detaylı görebiliyorsunuz. Bunun replika olduğunu duymuştum. Bronzdan yapılmaymış. Normalde iki katı kadar daha büyük orijinali.
Yani daha önce dediğim gibi videolarda şu an Çin'de tatil sezon değil, okullar başladı. Bu tip atraksiyonlar için ölü sezon deniliyor. Ona rağmen her yer ana baba günü gibi ve bu kalabalık için hiçbir şey değil diyorlar.
拍摄的，不是古代的人这个等级划分的相当重视。
Burada da ilk
你看老百姓死后，咱们最多只能说坟了。
kazı çalışmalarının nasıl başladığını gösteriyor. Tabii bunlar orijinal mi replika mı yine bilemiyorum. İngilizce hiçbir şey yazmıyor. Ama bütün kazı çalışmalarının buradan başlatıldığını İngilizce yazmışlar. Şimdi son kalan bu yere gidiyorum. Burası diğer kazı alanıymış. Ama görünen o ki burada bayağı iş var. Hmm, çalışan da pek yok. Şurada biraz kalıntılar var. Yani ilk girdiğim yer buranın can alıcı e, noktasıymış. Terra, terracota Terracotta askerlerini gezim bitti. Şimdi şehre döneceğim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. E, emekçi ablamıza da selamlar olsun.